Değerlendirelim. Ben hemen sözü Hüseyin Bey'e vermek istiyorum. Hüseyin Bey, tekrar hoş geldiniz. Çok yoğun tempoda olduğunuzu, birçok S T K'larda görev yaptığınızı biliyorum.
Hoş bulduk.
Yani bu sıkı yoğun tempo arasında bize de zaman ayırdığınız için öncelikle çok teşekkür ederim. Önce Hüseyin Sarı kimdir? Sizi, mesleğinizi tanıyabilir miyiz? Buyurun, söz size.
Çok teşekkür ederim Suna Hanım. Öncelikle sezonun son programında hem göz sağlığı hem gözlükle ilgili bir programla kapattığınız için, bu arada da hem Profesör Doktor Deniz Hanım'la birlikte programa katılmak için çok mutlu oldum.
Evet. Evet.
Bugün bir Temmuz Kabotaj Bayramımızın biliyorsunuz kutlandığı yıl dönümü, denizlerimizin ve limanlarımızın bağımsızlığının kazanıldığı bir gün.
Bayramı, evet. Evet.
Bunun için öncelikle herkesin Kabotaj Bayramı'nı kutluyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Hüseyin Sarı kimdir? Hüseyin Sarı bin dokuz yüz altmış bir yılında Korkuteli'de doğmuş. İlkokulunu Korkuteli'de, ortaokul, lise ve gözlükçülük eğitimini Antalya ve İstanbul'da tamamlamış. bin dokuz yüz seksen ikiden beri gözlük üzerine Antalya'ya gelen yerli ve yabancı gözlük kullanıcılarına hizmet eden, sivil toplum kuruluşlarında mesleğini ve meslektaşlarını korumak üzere çaba gösteren bir kişi Hüseyin Sarı. Gözlükçülerin dernekleşmesi, konfederasyonlaşması, federasyonlaşması ve birlik olarak kurulmasının her safhalarında çalışmış biri olarak bugün Eczacılar Odası'nın kanununa kıyasen kurulmuş Türkiye Optisyen ve Gözlükçüler Birliği'nin Yüksek Disiplin Kurulu üyesi olarak çalışmalarımıza devam etmekteyiz. Kanunumuz Anayasa Mahkemesi'nde son aşamada şekilleri verilmek üzere beklemekte. Umuyorum ki en kısa sürede o da günümüze ve gözlük kullananlara ve gözlük kullanıcılarına, optisyenlere yarar sağlar. Sivil toplum kuruluşları olarak da Antalya Ticaret Sanayi Odası'nda sağlık sektörünü temsilen gözlükçüleri, doktorları, diş hekimleri ve hastaneleri temsilen meclis üyesiyim. Aynı zamanda da yönetim kurulu üyesi olarak çalışmalara devam etmekteyim.
Evet. Şimdi hocam, e, optisyenlik nasıl bir meslek? E, hemen üniversiteyi bitiren arkadaşlarımız hemen e, kendi işlerini kurabiliyorlar mı? Biraz mesleğin bu boyutundan bahsetmek mümkün mü?
Optisyenlik Kanunu beş bin yüz doksan üç kanunla şimdi on altı pardon yirmi altı Haziran iki bin dört yılında günümüzdeki kanun şeklini aldı. Daha önceleri bin dokuz yüz elli bir yılında kurulmuş, o zamanki adıyla Fenni Gözlükçülük Kanunu olarak geçmekteydi. Ama bin dokuz yüz doksan iki yılında ülkemizde ilk defa Cumhuriyet ve Muğla Üniversitelerinde açılan optisyenlik bölümüyle mezun olan kişilerin gözlükçülük yapabilmelerinin önünü açmak için kanun değişikliğine ihtiyaç vardı. Bu da iki bin dört yılında beş bin yüz doksan üç sayılı Optisyenlik ve Gözlükçülük Kanunu'yla günümüze adapte edildi. Fakat şimdi optisyenler liseden sonra iki yıl optisyenlik bölümlerinde okuyarak optisyen ünvanını kazanıyorlar. kırkı aşkın üniversitede optisyenlik bölümü var. Biraz önce Deniz Hocam da dedi, buradaki bir üniversitede optisyenlik bölümünde öğretim görevlisi olarak çalışmış.
Öğretim görevlisi.
Ama şunu da belirtmek isterim. Buradan da yetkililerimiz, icra makamındaki, iktidar makamındaki kişiler de duysun isterim. Üniversitelerde optisyenlik bölümünün açmanın çözüm olmadığını, buradan mezun olanlara devletin belirli birimlerinde istihdam edilmesi, onların yardımcı personel olarak kullanılması, herkesin kendi mağazasını açacak diye bir konu da yok. Göz hekimlerinin yanında, sağlık müdürlüklerinde, sosyal güvenlik bölümünün optisyenlikle ilgili birimlerinde çalıştırılmasıyla bu gencecik çocuklarımızın önü açılmış olacaktır diye düşünüyorum.
Özellikle üniversite sınavının hemen e, akabinde e, böylece optisyenliği de üniversite sınavına girmiş olan çocuklarımıza da tanıtmış olduk. Yani zaten tıp tanınıp bilinen bir meslek ama optisyenlik çok fazla günümüzde bilinen bir meslek değil.
Evet.
Bence çok da önemli bir meslek. Yani göz hastalıkları uzmanlarımızın özellikle göz sağlığına yönelik vermiş oldukları gözlükleri e, yapım aşaması, yani birlikte ortak çalışma gibi bir durumunuz var. E, dolayısıyla ne kadar doğru derece tespit edilse de günümüzde artık gerçi teknoloji gelişmiş, artık cihazlar tespit ediyor ama yine de e, zaman zaman uygulamada e, sıkıntılar, yanlışlıkların olabildiğini duyuyoruz. Dolayısıyla siz de e, göz uzmanlarımızın yapmış olduğu hizmeti tamamlayan önemli bir e, meslek e, temsil ediyorsunuz. Onun için de ayrıca çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Tabii ki göz hekimleriyle optisyenler bir bütün oluyor. Gözlük kullanan hastalar neticesinde.
Kesinlikle.
Tabii ki daha cerrahi başka bir şeyler vardır ama ne kadar bilgili ve becerili optisyen ve gözlükçüler olursa göz hekimleri de yazmış oldukları reçetede o kadar güvenle hastalarına önerebiliyorlar.
Tabii bu bir ekip işi tabii. Ha? Tabii ki, tabii ki. Kesinlikle. Evet. Evet.
Bunu çok kanıtladı.
Kesinlikle öyle. Biz